Ice cream, bring that ice, boy.
Ay. Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies, ayy, got my own little spy, ayy, look me in my eyes, yeah, all your dreams gon' die. Word, same old day with the same old flow, with the same.
Evet beyler, herkese yepyeni bir videodan selamlar. Bakalım bizleri Call of Duty Mobile'da Battle Royale modunda neler bekliyor? Bugün sizlerle onu göreceğiz. Hadi bakalım. Şimdi nereye atlasak? Şehir merkezine atlayalım baba. İşareti silelim. Evet. Güzel. Aha. Şimdi işler sıkıntı var. Oo, çatışma var beyler. Buradan ne çıkacak önce bakalım. Yok. Ha. Hah. Ya benim silahımı ver abicim ya. Attırma beni. Biliyorum bu daha güçlü de. Dayıcım senin ne işin var burada ya? Gel bakayım gel. Hayret, şaşırtıyorsunuz beni beyler. Bak ben gidiyorum ya, ondan oluyor bunlar yani. Ya ayrılıyorum ya hani. İlla ananı avradını. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Bot mu bu? Korktum yemin olsun.
E M P drone ready.
Salladır onu.
The revived flight will arrive in one minute.
Yani adam vururken ananı avradını, ananı avradını. Niye böyle bir refleks veriyorum ki ya? Allah'ım intihar edici.
Airdrop has been delivered.
Ve drop atmış. Oralarda bir çatışma sesleri malum. Kardeş sen ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun yani?
Chip terminal is almost ready. E M P drone ready.
P U B G'deki gibi eğilecek zannettiğim için hani böyle E Q yapıyoruz da şey yapıyoruz ya P U B G'da. Öyle zannettim, bir an afalladım ya. Çünkü arkadaşlar yani ben normalde Call of Duty Mobile'ı sürekli sık oynamıyorum. Böyle ara sıra oynuyorum. Şey yapıyorum yani. O yüzden dolayı şey geldi yani, garip geldi. Evet, son otuz kişi benle beraber otuz bir kişi. Düştük yirmi dokuza. Ananı avradını. O ne lan?
Tank has been delivered.
Bize mi deniyorsun oğlum? Aha bize deniyormuş vallahi harbi.
The revived flight will arrive in one minute.
Alana kaçalım. Aman aman minnoş. Aha adam. Surprise motherfucker.
Surprise, mother...
E M P drone ready.
Ya aslında bu drone da iyi değil. Normalde yer belli ediyor ama e, çevrede adam varsa hemen direktmen saldırıya geçiyor bahanede yani hani benim de refleks vermemi yardımcı şey gibi oluyor yani. Hani bu P U B G'da yoldaş var ya, onun faydalısı bu yani. Tavsiye ederim yani.
Airdrop has been delivered.
Ne olacak?
The safe zone is collapsing.
Hadi babam. Şöyle tepeyi alalım. Anam. Biri sağlam yedirdi. Ah. Kaç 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 kaç. Of. Sen bize sürpriz yaparsın. Biz de senin kilini çalarız yavru. Abi nasıl ölmezsin ya?
E M P drone ready.
Warning, E M P drone is about to strike.
Bunlar birine odaklandı. Tamam, bir şeyler oldu. Mevzu kime odaklandıkları?
The revived flight will arrive in one minute.
Aa. Evet babacığım, çok güzel. Kaldı. Bir man squad'da yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Toplamda on kilimiz var. Çok iyi bir skor aslında başlangıç için.
Down to the last five teams.
Aha. Abi bunun da işte bak ben bu huyunu sevmiyorum bu silahın. Yani uzaktan bir cacık işe yaramıyor yani açıkçası. Kaldı iki kişi.
Chip terminal is almost ready.
Bir kişi önümüzde. Şu bizim için çok iyi olacak kullanırsak. Geç baba. Ya bunun için de bir kısa yol tuşu vardır mutlaka da ben kullanmayı bilmiyorum açıkçası beyler.
The safe zone is collapsing.
Hani öyle diyeyim size.
The last revived flight will arrive in one minute.
Ya sıkmasam daha mı karlıydı? Ha arkadaşlar. Vallahi sıkmasam daha karlıymış.
Only two teams left.
Oy! Anam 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 anam. Baba kötü öldüm be. Baba harbi söylüyorum, kötü öldüm yani. Aha. Biri bana bomba salladı ha. Gördüm. Gördüm. Bak bu benim tavuğuma kış dedi. Tamam mı? Ben de onun tavuğuna kış diyeceğim. Yani birader bunu öğrenemediniz mi ya?
E M P drone ready.
Bak. Hop drone saldır saldır saldır. Baba mükemmeliz ya. Vallahi söylüyorum mükemmeliz ya. Şu oyunda da winner almaya yani ne bileyim kardeş yani. Kim baba. <laughs> Beyler umarım e, sizin için iyi bir video olmuştur. İyi bir vuruş gerçekleştirmişizdir. Bilmiyorum, bazı hatalarımız şeylerimiz oldu. Ama benim için ilk seri olacak. E, bakalım bu video ne kadar tutulabilir, ne kadar şey olabilir. Benim için de güzel bir anı olarak kalacağını düşünüyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ben bu YouTube kanalımı tamamen benim için anı kalsın diyerekten açtım ve orada e, aklıma estikçe grupta, ekipte, bir yerde, herhangi bir oyunda olsun, oradaki bazı mantıklı gelen kendime göre şeyleri anı olarak paylaşmak istiyorum. Bunun benim kanalımın maksadı bu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.